Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninde görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Videomuz Hatsn Gemi İnşaat Bakım Onarım Deniz Nakliyat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzına, halka arz sürecine, şirketin temel analizine, hissesinin yani Hatsn hissesinin teknik analizine ve e, şirketin Borsa İstanbul'da bugüne değin gösterdiği ve bundan sonra göstermesi muhtemel performansa yönelik olarak, yönelik olarak çekilmektedir. Hatsn Gemi'nin halka arzı yedi Eylül Perşembe günü S P K bülteninden çıktı. yedi Eylül Perşembe günü Hatsan'la birlikte Reeder ve Adra Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yani Adgio'da e, halka arzı onaylanan diğer iki şirketti. Bunların da daha önce videolarını çekmiştik. Kanalımızda bulabilirsiniz diyelim. Hatsn Gemi'nin halka arzı yedi Eylül Perşembe günü S P K bülteninde onaylandı ve on dört on beş Eylül Perşembe ve Cuma günleri halka arzın talep toplama tarihleri olarak deklare edildi. Şirketin onaylı izahnamesi yayımlandı ve biraz sonra vereceğim bütün bilgiler şirketin onaylı izahnamesinden aldığım bilgilerdir diyelim. Şirketin e, halka arzında kırk dört virgül üç milyon lotun e, satılacağı belirtildi. Bunun yüzde yetmişinin bireysel yatırımcıya ayrıldığı, yani otuz bir milyon on bin lot, yüzde yirmisinin yurt içi kurumsal yatırımcıya, yani sekiz milyon sekiz yüz altmış bin lot ve yüzde onunun da yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrıldığı deklare edildi. Yani dört milyon dört yüz otuz bin lotluk kısımda yurt dışı kurumsal yatırımcıya ayrılan bölüm. Şirketin halka arz fiyatı, yani Hatsn hissesinin halka arz fiyatı yirmi iki lira altmış kuruş olarak tespit edildi. Önce yirmi sekiz lira otuz yedi kuruşluk halka arz fiyatı tespit ediliyor. Bunun üzerinden yüzde yirmi virgül otuz seviyesinde, yani beşte bir seviyesinde bir halka arz iskontosu uygulanıyor, yani indirimi. Ve yirmi sekiz lira otuz yedi kuruştan yirmi iki lira altmış kuruş seviyesine düşürülüyor fiyat. Bu fiyat üzerinden de halka arz gerçekleştiriliyor. Halka arza Info, Konso-, Info Yatırım Konsorsiyum liderliği yaptı. Pek çok kurumdan halka arza katılınabildi. Yapı Kredi e, hariç gördüğüm kadarıyla birkaç kurum daha hariç olabilir. Pek çok kurumdaki e, hesabı bulunan yatırımcılar halka arza katılabildi. kırk dört virgül üç milyon lotun e, halka arzda satışa sunulduğunu belirtmiştik. Bunun otuz üç milyon dört yüz altmış iki bin dokuz yüz yedi lotu bedelli sermaye artırımı olarak açıklandı. on milyon sekiz yüz otuz yedi bin doksan üç lotu ise ortak satış olarak deklare edildi. Bu ortak satışı kim, kim bu satışı yapan diyecek olursak Pekar Grup İnşaat Anonim Şirketi. Zaten Pekar Grup bu satışın sonrasında da Hatsn Gemi'nin hali hazırda hakim ortağı olmayı sürdürüyor.
Ee, burada kısaca Hatsn Gemi kimin sorusuna da cevap vermiş olalım. Ee, gün itibariyle e, bugün e, yedi Kasım Salı. Bugün itibariyle Hatsn Gemi'nin ortaklık durumu şu şekilde. yüzde yirmi virgül ikisi halka açık durumda, yüzde yetmiş dokuz virgül sekizi ise Peker, Pekar grubun e, elinde hisseleri. Halka arz e, on dört on beş Eylül tarihlerinde Hatsn Gemi talep topladı demiştik. Halka arza üç milyon sekiz yüz altmış iki bin kişi başvurdu. Bireysel yatırımcıya yüzde yetmiş seviyesinde hisse ayrıldığını, yani otuz bir milyon lotun ayrıldığını belirtmiştik. Bireysel yatırımcıya eşit dağıtım yöntemiyle dağıtım gerçekleştirildi. Kurumsal yatırımcıya ise oransal dağıtım yöntemiyle dağıtım gerçekleştirildi. Bireysel yatırımcılardan üç milyon sekiz yüz altmış iki bin kişi başvurdu. Bunların üç milyon yedi yüz otuz beş bin kişisinin e, talebinin kabul edildiğini görüyoruz. Burada takribi yüz otuz bin kişilik e, talebi reddedilen bir kısım görünüyor. Buna da daha önceki videolarımda değindim ama burada da birkaç cümleyle değineyim ki bundan sonraki halka arzlarda bireysel yatırımcılarının, bireysel yatırımcılar e, başvurularının reddedilme gibi bir durumla karşılaşmasınlar. Bu yüz otuz bin kişinin başvurusunun reddedilmesinin birkaç sebebi var arkadaşlar. Bunların e, en önemlisinden en çok yapılan hatayla başlayayım. Birincisi şu. Halka arz başvuru ekranında bir e, talep edilen lot kısmı var. Bir de minimum talep edilen lot kısmı var. Talep edilen lot kısmına o halka arz hangisi ise ondan istediğiniz lot adedini yazıyorsunuz. elli, elli lot, yüz lot, iki yüz lot her neyse kaç lot verebileceğini düşünüyorsanız. Minimum talep edilen lot adedi kısmına ise bir rakamı seçili olarak gelir. Burada bir rakamını değiştirmiyorsunuz. Bu amiyane tabirle şu anlama geliyor. Bana bu arzdan, bu halka arzdan en az bir lot dahi olsa ver anlamına geliyor. Burası değiştirilirse elli, yüz vesaire bir rakam yazılırsa bana bu halka arzdan elli yüz lot vermeyeceksen hiç verme anlamına geliyor. Bu nedenle bu bir rakamının değiştirilmemesine dikkat edilmesi gerekiyor. Minimum talep edilen lot adedi kısmındaki bir rakamının. Bir diğer yapılan hata da e, pek çok fal, e, birden fazla aracı kurumda hesabı bulunan kişilerin diğer halk, e, aracı kurumlardan da, yani birden fazla aracı kurumdan halka arza başvuru yapması oluyor. Bu durumda her aracı kurumu için kişinin e, her aracı kurumdaki hesabı için ayrı dağıtım yapılmıyor. Sadece bir aracı kurumdaki başvurusu gerçekleştiriliyor. Diğer aracı kurumlardan yaptığı başvurular ise reddediliyor. Bu aradaki yani üç milyon sekiz yüz altmış iki bin kişinin başvurduğunu belirtmiştik Hatsn özelinde. üç milyon yedi yüz otuz beş, yedi yüz otuz beş bin kişinin başvurusunun gerçekleştirildiğini söylemiştik. Bunun yüz ot-, kabul edildiğini söylemiştik. yüz otuz bin kişi reddedilmişti. Bunun sebepleri genel olarak bunlar diyebiliriz, red sebepleri. Hatsn Gemi kimin sorusuna da cevap vermiştik.
Gelelim halka arz büyüklüğüne. bir milyar civarında halka arz büyüklüğü gerçekleşti. Antiparantez burada da hemen belirtelim. Halka arz büyüklüğü de şu şekilde hesaplanıyor bilmeyen arkadaşlar için. Ee, hissenin lot fiyatı yani Hatsn için yirmi iki lira altmış kuruş çarpı e, halka arz edilen lot sayısı yani kırk dört virgül üç milyon lot bu arz için. Yaptığınızda bir milyar bir milyon T L seviyesini bulmuş olursunuz. Bu halka arz büyüklüğü ve aynı zamanda Hatsn Gemi'nin e, işleme başladığı tarihteki tahta büyüklüğü, Borsa İstanbul'daki tahta büyüklüğü olarak gerçekleşti. Peki şirketin kasasına bu meblağın tamamı girdi mi? Hayır. Takribi altı yüz elli milyon lirası girdi. Neden? Ee, iki sebeple. Birincisi tamamı bedelli sermaye artışı değil kırk dört virgül üç milyon lotun. Yaklaşık on bir milyon lotu ortak satış olarak gerçekleşti. Bu kısım Pekar e, grubun kasasına gitti. otuz üç buçuk milyon lot takribi. Burası bedelli sermaye artışı kısmı. Bunu yirmi iki altmışla çarptığınız zaman bu kısmın üzerinden bir de vergi ve komisyonlar var kesilen. Oradan sonra kalan takribi altı yüz elli milyon liralık net gelir ise Hatsn Gemi'nin kasasına giren tutar diyebiliriz. Peki şirket bu meblağı nerelerde harcayacak? Bunu da açıkladı onaylı izahnamesinde. Buna da değinelim hemen. yüzde yetmiş beş seksen seviyesinde, yani halka arzdan gel-, gelen gelirin yüzde yetmiş beş seksen civarını yüzer havuz inşaatı satın alınmasında ya da işte edinilmesinde, inşa edilmesinde ya da satın alınmasında kullanacağını belirtti. yüzde yirmi yirmi beş seviyesinde ise elektrik santrali kurulması ve mevcut üretim, bakım, tamir, tesis iyileştirilmesinde kullanılacağını gelirin deklare etti. Kısaca Hatsn Gemi'nin e, geçmişine birkaç cümleyle değinelim ve e, akabinde bilançosuna da geçelim. Hatsn Gemi iki bin sekiz yılında Pekar Grup tarafından P K R Gemi İnşa ve Deniz Nakliyat olarak kuruldu bu unvanla. iki bin on üç yılında ise günümüzdeki ismini aldı, yani Hatsn Gemi ismini aldı. İstanbul Bakırköy merkezli bir firma. Yalnız tersaneleri Yalova, Altınova'da bulunuyor. Burada faaliyetlerini devam ediyor. üç yüze yakın personeli mevcut. Ee, dedikten sonra şirketin bilançosuna geçelim. Şirketin bilançosuna geçmeden önce son olarak şunu da belirteyim. Şirketin halka arzda verdiği çeşitli taahhütler var. Bunlardan en önemlisi şu: altı ay e, ortak satışı yapılmayacağı, yani ortakların hisse satışı yapmayacağı garantisi var. Bir yıl sermaye artışı yapılmayacağı garantisi var. Hmm, halka arzın akabinde e, şirket hisselerinin Borsa İstanbul'da işleme başlamasından sonra beş gün boyunca alım taahhüdü de vardı ama artık onun bir önemi kalmadı. Çünkü halka arzın üzerinden iki aydan fazla bir zaman geçti.
Gelelim şirketin bilançosuna. Şirket son olarak yirmi sekiz Ekim'de, yirmi sekiz Ekim Cumartesi günü dokuz aylık bilançosunu açıkladı. Yani iki bin yirmi üçün ilk üç çeyreklik bilançosunu açıkladı. Ve bilanço güzel geldi. Bilanço geldiğinde hissenin fiyatı elli sekiz lira on kuruş idi. Buradan bir miktar daha geri çekilse de ondan sonra e, yükselişe geçti. Hemen bilançosuna göz atalım. iki bin yirmi ikinin ilk dokuz ayıyla iki bin yirmi üçün ilk dokuz ayını karşılaştıralım. Şirketin satışları dokuz yüz dört milyon seviyesinden bir milyar dört yüz milyon lira düzeyine gelmiş. yüzde elli beşlik bir artış sağlamış şirket burada satışlarda. Brüt karı dört yüz elli dört milyondan dört yüz milyon lira düzeyine düşmüş. yüzde on ikilik bir azalış mevcut burada. Şirketin FAVÖK'ü dört yüz yirmi üç milyon lira düzeyinden üç yüz yetmiş milyon lira düzeyine düşmüş. yüzde on üçte FAVÖK'ünde bir azalma var. Şirketin net dönem karı iki yüz elli sekiz milyon lira seviyesinden yüz seksen beş milyon lira düzeyine düşmüş. yüzde otuzluk bir azalış da burada mevcut. Peki bu bilanço nasıl iyi diyeceksiniz? Şöyle, şirketin dönem varlıkları altı yüz altmış altı milyon lira seviyesine iki milyar liranın üzerine çıkmış. üç kattan fazla bir artış var. yüzde iki yüz sekiz seviyesinde olmuş artış. Şirketin duran varlıkları sekiz yüz yirmi üç milyon liradan sekiz yüz elli altı milyon liraya çıkmış. Kısmi bir artış var burada, yüzde dörtlük. En dikkat çekici durum ise net borçlarda. E, net borçları şirketin beş yüz milyon lira seviyesindeymiş geçen sene. Bu e, eksi dört yüz seksen bir seviyesine gelmiş. Yani şirket beş yüz milyon lira borcunu ödeyip bir de üzerine beş yüz milyon lira takribi olarak e, net nakit varlığına geçmiş diyebiliriz. Şirketin öz kaynaklarında da güzel bir artış var. üç yüz doksan yedi milyon lira seviyesinden bir milyar iki yüz yetmiş milyon öz kaynak seviyesine çıkmış. yüzde iki yüz yirmi takribi yüzde iki yüz yirmilik bir artış kaydetmiş şirket burada da. Şirketin F K'sı elli iki seviyesinden altmışa geldi bu bilançoyla. Piyasa değeri, defter değeri ise on virgül on üçten on bir seviyesine geldi. Bu değerler halka arzda piyasa değeri, defter değeri on iki altmıştı. Yani halka arz fiyatının altında diyebiliriz. Şu anda P D D D'sinin, yani piyasa değeri defter değeri oranı. F K'sı ise halka arzda otuz üç elli altıymış. Şu anda bunun üzerinde diyebiliriz. Şirket geçen sene hisse başına bir lira altmış dokuz kuruş kar üretmiş. Şu anda da bu seviye iki liranın biraz üzerinde hisse başı, e, karı diyebiliriz. Bunları da söyledikten sonra gelelim e, Hatsn Gemi'nin hisselerinin Borsa İstanbul'da bugüne değin, yani yedi Kasım seans açılışına kadar e, gösterdiği performansa. Şirketin halka arzı, halka arz süreci tamamlandı ve e, Borsa İstanbul'da işlem görmeye başladı. Borsa İstanbul'da e, işlem görmeye başladığı tarihe hemen bakıyorum.
Eylül, evet, e, yedi Eylül'de S P K'dan çıkmış, on dört on beş Eylül'de e, talep toplamasını gerçekleştirmiş ve yirmi iki Eylül itibariyle, yirmi iki Eylül Cuma günü itibariyle işleme başlamış. İlk günü tavandan kapatmış yirmi dört lira seksen altı kuruş. Şöyle grafiklerimi de güncelledim. İlk günü tavanlamış. Son dönemdeki bütün hemen hemen bütün halka arzlarda olduğu gibi e, bu halka arzda e, iyi bir tavan serisiyle başlamış borsadaki macerasına ve on bir Ekim çarşamba gününe kadar neredeyse birkaç düzeltmeyle birlikte, ufak düzeltmeler bunlar, tavan tavan gittiğini görüyoruz. Şirket yirmi iki lira altmış kuruşluk halka arz fiyatından seksen üç lira altmış beş kuruşu görmüş on bir Ekim çarşamba günü. Yalnız günü seksen buçuk liradan kapatmış. Takribi halka arzdan on bir Ekim çarşamba gününe kadar olan artışına baktığımızda neredeyse dört x. Neredeyse dörde katlamış hisse ve buradan bir düzeltmeye girmiş. Neden? Bu düzelt-, düzeltmenin sebebi e, bir hisse yani dört kat gitmiş, bir düzeltme mecbur yapar bir yerde. İkincisi de şu, on bir Ekim tarihine baktığımızda Borsa İstanbul'a genel bir satış, genel bir düzeltme gelmişti bu tarihte. E, bunun da en büyük sebeplerinden biri hem e, borsanın çok primlenmesi, buradan bir düzeltme geleceği beklentisi, hem de e, İsrail-Filistin savaşının bu tarihte körüklenmesi. Bu nedenle bu iki etkenle diğer tüm hisselerde olduğu gibi Hatsan'a da bir satış gelmiş ve altı, e, pardon altı Kasım dündü. on bir Ekim çarşamba tekrar grafiğe baktığımda evet seksen üç altmış beşten belirgin bir düşüşe girmiş. bir Kasım'da kırk sekiz seksene, kırk sekiz sekseni görüyor. Aslında gün içinde kırk altı elliyi de görmüş. Yalnız gün kapanışını kırk sekiz seksende yapmış. bir Kasım itibariyle şu geçtiğimiz hafta yani. Akabinde e, bunun öncesinde üç gün üç gün öncesinde bilanço gelmesine rağmen bu bilanço olumlu fiyatlanmamış. Önce biraz daha düşüş görülüyor işte kırk sekiz seksene kadar. Yalnız buradan bir toparlanma olmuş. Geçtiğimiz hafta Perşembe günü tavan, Cuma günü tavan, dün tavan, pazartesi günü yani. Ve hisse kendisini altmış dört lira doksan seviyesine, altmış dört lira doksan kuruş seviyesine kadar atmış. Dünü de tavanda kapatmış. Ee, öğleden sonra tavanlamış, günün içerisinde artış kaydedip. kırk sekiz buçuk lira seviyesinden döndüğünü, kırk altı buçuk lira hatta seviyesinden döndüğünü e, düşündüğümüzde yaklaşık burada bir yüzde otuz seviyesinde, yüzde otuza yakın bir artış kaydettiğini görüyoruz son üç günde. Şirketin desteklerine göz atalım teknik analizinde. Çok kritik bir noktada bulunuyor hisse şu anda altmış dört lira doksan kuruş iken.
Desteklerine de çok yakın, dirençlerine de çok yakın. Yani ortalamış diyebiliriz fiyatını kendi özelinde. Hemen altmış iki lira elli beş kuruşta bir desteği mevcut. Bunun üstünde kalması önemli. Onun da altında elli dokuz lira ve elli sekiz lira on kuruşluk haftalık kapanış destekleri var. Bu kapanışla bu desteklerin üzerinde haftalık kapanış yapması, tutunması önemli. Yukarı yönlü devam edebilmesi adına. Eğer e, tabi istemeyiz ama her duruma hazırlıklı olmak lazım. Eğer bu haftalık kapanışların altında bir kapanış gelirse elli üç lira altmış beş kuruşta yine güçlü bir desteği görünüyor. elli lira psikolojik destek olarak çalışabilir. Bunun altında kırk sekiz lira seksen kuruşluk e, dediğim gibi geçtiğimiz hafta yaptığı gün kapanışı var. Bu da çok önemli bir destek olarak çalışır bundan sonra. Neden? E, şu yüzden şirket hissesi halka arzdan sonra seksen liranın üzerini görmüş. Buradan da düzeltmeye girdikten sonra kırk sekiz lira seksen kuruş yaptığı en düşük gün kapanışı olmuş. Bu da e, en düşük gün kapanışı olarak güçlü bir destek olarak çalışacaktır. Peki bunun altında ben e, borsanın ayı piyasasına gireceğini düşünüyorum, düş, düşüşe gireceğini düşünüyorum diyenler için en düşük ne görüyorsunuz e, dediğimizde otuz dokuz lira doksan sekiz kuruşluk halka arzdan sonraki hafta kapanışı var. Burası bence Hatsn için e, dip desteği olarak görünüyor. Yani kırk liranın hemen altı otuz dokuz lira doksan sekiz kuruş. Peki bu destekleri neden sayıyoruz? Diğer hisse, diğer e, hisse videolarımızda da belirttiğimiz gibi bunda da söyleyelim. Bu destekler hisse mutlaka buralara düşer ya da geriler anlamında değil. Kademeli alım satımı her zaman öneriyoruz bildiğiniz üzere. E, bu hissede de terste kalan arkadaşlar var ise ya da hisseye giriş yapmak isteyen, pozisyon açmak isteyen arkadaşlar var ise desteklerini ve dirençlerini bilsinler. Ona göre kademeli şekilde alım, kademeli şekilde satım, parasını üçe dörde beşe bölerek yapsınlar ya da yapmayı düşünüyorlarsa bunu e, öncülesinler diye belirtiyoruz desteklerini. Dediğimiz gibi videoda belirttiğimiz hiçbir e, bilgi yatırım tavsiyesi anlamında değildir. Herkesin kendi kararını kendi vermesini tavsiye ediyoruz. Gelelim hissenin dirençlerine. Az önce de söylediğim gibi hisse hem desteklerine hem dirençlerine çok yakın seviyede ortalamış. altmış dört lira yirmi beş kuruşta bir hafta kapanışı direnci var. Evet, hisse şu anda altmış dört lira doksan kuruşta bunun üzerinde ama bu bir hafta kapanışı direnci altmış dört yirmi beş. O nedenle bu cumaya kadar e, bu, bu seviyeyi bir takip etmek lazım. altmış dört yirmi beşin üzerinde hafta kapanışı yapabilecek mi? Onun üzerinde yapabilirse yetmiş bir lira doksan kuruşluk çok güçlü bir desteği var yine. Şey pardon direnci var. E, hafta kapanışı bu da. yetmiş iki liranın üzerine atarsa yetmiş yedi yetmiş ve zirvesi olan seksen üç altmış beşi hedefler diyebiliriz. Bu destekler ve dirençler az önce de söylediğim gibi kademeli alım ve kademeli satım için Önemli seviyeler. Paranızı mutlaka üçe, dörde, beşe bölmeyi e, unutmayın. Kademeli alım satım yapmayı unutmayın. Kademeli aldığın, alım yaptığınızda ortalamanız e, makul seviyede olacaktır. Düşüş, düşükte kalacaktır. Diyelim elli lirada herhangi bir hisse için söylüyorum. elli lirada bir, bir birim aldığınız hisse geri çekilirse kırk beş lirada iki birim daha alacak paranız olmalı. kırk beş liradan da hisse düşerse atıyorum kırk liraya geldi. Oradan dört birim daha alacak paranız olmalı ki ortalamanız düşük kalsın ve hisseniz yukarı çıktığında, yükseliş trendine girdiğinde hemen kâra geçebilirsiniz. Dirençlere geldiğinde de mutlaka kar almayı unutmamanız lazım. E, borsada cebinize girmeyen para sizin değildir. Bunu e, göz ardı etmeyin hiçbir zaman. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videomuzun e, videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Herkese bol kazançlar diliyoruz.